Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size fen bilgisi bir konusu çekeceğim. Konumuz canlı ve cansız varlıklar. Size göstereceğim şey örnekler. Konuyu size anlatacağım. Siz de önce like atıp abone olun. Bu kağıtta yapacağınız bir şey duruyor. Kağıdın üstünde bir şey yazıyor. Onu yapar mısınız kağıdın üstündekine? Kağıdın üstündeki yapın. Bak şunu. Şunu yapın. Bunu yapın. Evet. Konumuz aslında çok basit. Bu insanlar, kediler ve yılan, televizyon, kalem, kağıt, çekmece. Çekmece cansız bir varlık. Cansız. Kağıt da cansız. Kalem de cansız. Cansız. Tablet canlı mı? Bunu siz bilin. Tabii ki de cansız. İnsanlar, kedi ve yılan üçü, dördü ne? Canlı tabii ki de. Evet. İlk sorumuz geliyor. Aşağıdakilerden hangisi cansız? Hangileri cansız? İnsan, kitap, kalem. Boğa, dana, eşek. Kapı, kürdan, televizyon. Evet. Hangileri de cansız? İnsan canlı, kitap cansız, kalem cansız ama insan olduğu için A hayır. B boğa, dana, eşek. Bunların hepsi canlı. Bu da yanlış. C şıkkı kaldı. Onda ne var? Kapı, kürdan, televizyon. Hepsi de cansız. Kapı canlı mı? Hayır. Tuttuğum kalem canlı mı? Hayır. Tabii ki de ben canlı mıyım? Ben bir canlıyım. Ve kalan sorumuz da bu olduğu için kapı, kürdan, televizyon doğru cevap. Sıradaki sorumuz gelsin bakalım. Evet, buradaki çocuk. Görüyor musunuz bu ekrandaki çocuğu? Bu ekrandaki çocuk, bu çocuğa cansız varlıkları anlatacağız. Bunlara cansız varlık olarak örnek vereceğiz. İlk örneğimiz ne olabilir? Elimdeki kalem olabilir. Kalemi çizelim. Elimdeki kalem. Evet, ilk elimdeki kalem. Diğer cansız varlığımız ne olabilir? Silgi olabilir arkadaşlar, değil mi? Olan kağıt olabilir. Kağıt. Şu an başka ne diyebilirim? Kafasındaki kral taç. Tişörtler cansız. Başka ne cansız arkadaşlar? Evler cansız mesela. Evler cansız.
Evler cansız. Sonraki sorumuz gelsin. Pardon, bu soru değilmiş. Evet, sizden istediğim şey burada. Burada canlı şeyler hangileri? Hangi şey, neler canlı burada? Neler canlı arkadaşlar? Sayar mısınız? Size biraz vakit ayırayım. Bekliyorum sizi arkadaşlar. Evet. Bulanlar var mı? Kimler buldu? Bulanlar bir buldum desin. Buldunuz mu? Hepiniz buldu. Canlı şeyleri ben size şimdiden gösteriyorum canlı şeyler. Tabii bu adamın elindeki telefon cansız. Ağaçlar canlı canlı. Şu uçaktaki adam canlı. Kuşlar canlı. Şu adamın elindeki telefon cansız. Adam cansız. Adamın çocukları canlı. Bu adam canlı. Telefonu değil ama. Canlı başka bir şey görebildiniz mi? Mesela yeterince bu kadar canlı şeyler varmış. Kaç tane var arkadaşlar o zaman? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane canlı şeyimiz var. Sonraki sorumuz bu. Aşağıdakilerden hangisi yanlış? Yanlış. Aca. A şıkkında ne varmış? Kalem. Kalem ve kalem canlı, dükkanlar cansız. Kalem canlı mı arkadaşlar? Hayır. Peki. Peki ya dükkan cansız mı? Evet. Ama bir yanlış olduğu için A şıkkını eğiliyoruz. Diğer ki B. Canlıyım ama dünya değil. Bu da yanlış. Dünyadaki her şey cansız ve canlı ama birçok şey canlı da olabilir. Ben pek bilmiyorum bu yüzden. Her şey cansız. Bu da yanlış tabii. C şıkkını okumadım. İnsanlar ürettiği her şey cansız. Bu doğru. Ama C şıkkını da yazık etmeden okuyalım. Siz ve 3 de cansız. Hayır, bu da değil. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet, sizden istediğim şey burada ne? Burada canlı şeyleri istiyorum sizden. Ha? Neyler canlı? Bulun önce siz. Önce bir siz bulun.
Evet, herhalde hepiniz buldunuz. Ama yapmanız gereken bir şey daha var. Şu. Lütfen kanalıma abone olmak. Ben burada sizin için çok emek harcıyorum he. Sizin için ben çizdim. Ben çizdim bunları ben. Evet. Buradaki canlı şeyler ne biliyorsunuz mu? Bu insan canlı. Spider-Man içinde bir insan saklı olduğu için o da canlı. Araba cansız, binalar cansız, bunlar da cansız, ufalar cansız. Şu çekici kaldırmaya çalışan insan pardon, bunlar canlı. Yanlış söylüyorum size. Canlılar 3 tane var burada. Biraz zor yaptım. Sonlara yaklaşıyoruz herhalde. Bunu da yapmışız. Evet. Size ilginç bir şey daha. Beni neyden izliyorsunuz şu anlık? Hepimizin tablet telefonlarımızdaki YouTube'dan izliyorsunuz. Ama YouTube'da iki tür şey var. Bunu size anlatmak çok isterim. YouTube'da canlı yayınlar var. Mesela bir tane adam kendisini çekiyor. Bu canlı mı? Canlı bir video. Peki birisi animasyon çekiyor. Mesela diyelim Spider-Man'i YouTube'da çekiyorlar mesela. Bu canlı mı peki? Hayır, bu sadece bir animasyon olduğu için bu canlı bir video değil. Bu canlı bir video işte. Adam kendisini çekiyor. Mesela benim çektiğim canlı bir video. Şu anlık kendimi çekiyorum. Ama size yüzümü göstermiyorum. Elbet 100 abonede size yüzümü göstereceğim. Söyleyeyim size de. Evet. Diğerine. Evet. Burada canlı şeyleri bulabilir misiniz? Hangi şeyler burada canlı? Size biraz vakit ayırayım. Bu büyük TV Man canlı mı? Bebek Sonic canlı mı? Hayalet yaşıyor diye bir bina canlı mı? Şuradaki hayalet canlı mı? Dil çıkaran güneş canlı mı? Buldunuz mu? Bulanlar için ben hemen Bismillahirrahmanirrahim. Bebek Sonic'in elindeki çiçek canlı. Bebek Sonic kendisi canlı. Şu televizyonlar tabii cansız, cansız, cansız ama bunun yönettiği vücut canlı. Hayaletimiz canlı. Yalan bir şey olsa da üretilmiş, hareket eden cansız bir şey. Peki güneş canlı mı? Dil çıkaran güneş gerçek de değil, canlı da değil. Güneş Evet, bu güneşimiz bence güneş canlı mı cansız bilmiyorum ama bu görüntüde yüz olduğu için canlı olabilir. Evet. Sıradaki hangi öğretmen haklı? Bir gözlüklü öğretmen, bir kız öğretmen, bir de erkek öğretmen. Bu yakışıklı öğretmen. Evet. Dedi hangisi doğru? Bir soru daha, hangisi doğru bul. Bir soruyu da şuradan işaretleyelim. Bir soru daha yapıyorum size şu anda, değil mi arkadaşlar? Evet. İlk olarak erkek öğretmenimiz ne demiş? Ben ve siz cansızsınız. Bu yanlış. Bu öğretmeni eğiliyoruz. Çıkar mısın buradan? Evet. Sıradaki kız öğretmen. Ben canlıyım ama çocuklar değil. Bu da yanlış. Lütfen siz de çıkınız. Siz öğretmen. Acaba kesinlikle bu doğruyu söylüyor ama ne demiş? Siz canlısınız. Evet arkadaşlar, siz canlısınız. Şu anlık masaya, silge, oyuncaklarınıza izletmiyorsunuz. Kendiniz izliyorsunuz kesinlikle. Yakışıklı öğretmenimiz doğru şey söyledi. Onu yuvarlak içine alalım. Evet. Sıradakimiz. Burada en çok canlı mı var, cansız mı var arkadaşlar? Canlı mı var, cansız mı var? Size biraz vakit ayırayım. Kolay bir soru bu, kolay bir soru. Buldunuz değil mi? Evet, şu 3 yastık cansız. 3 cansız var. Bir de yatak cansız. Burada 4 cansız var. 4 cansız, bir canlı var. Bir canlı, bir canlı. En çok neyimiz var? Cansız. Cansızlarımız var burada. Cansız şeyler var. Sıradaki, pardon, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ama video bitmeden önce size son bir soru. Canlı mı? Televizyon canlı mı arkadaşlar? Ve unutmadan abone olup like atmayı siz de asla unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve görüşürüz.